Olmaz. Sizin dediğiniz doğru değil.
Ben beğenmedim.
Siz yanlışsınız.
Yani benzetemedim ben. Çiçek, Allah'tan çiçek var.
Saadet,
Yani.
Ben roman kızında renkli göz makyajı beklerdim senden. Çünkü romanlar biraz daha renkli yapıyorlar gözlerini.
bir bakmak ister misin? Bir gözlerini kapatır mısın kameraya doğru?
Bir kapatır mısın? Evet, sadece sim koymuş görüyorum. Evet, simli.
Simler var çünkü o yüzden gör istedim.
Ben renkli dedim yani, simli renkli.
Ha. Hı.
Yani biraz daha fosforlu renkler kullanıyorlar roman kızları.
Kırmızı kullandım.
Hı?
Kırmızı kullandım.
Evet, rujunu kırmızı kullanmışsın.
<clears throat> Yani şimdi mavi.
Zaten yani Ramazan'ın dediği gibi saça çiçek takılmamış olsa, dudağa da ruj sürülüp buraya beni koymamış olsan hiç benzemeyecekti.
İşte sizinki gibi sprey sıkılmamış olsa eyvah eyvah.
Hı hı. Bizimki bitti, bizimki bitti,
Yani ne
Cadıdan başka her şeye benziyor.
bizimki bitti. Bitti.
Evet.
Yorum yaptık, bitti.
Evet, evet.
renk uygulamam lazımdı?
Mesela bir mavi sürebilirdin, bir yeşil kullanabilirdin.
Para. Mavi olmaz ki bu elbise.
Ya elbiseye boş ver, şimdi romanları tanıyorsun yani, renkli renkli kişiliklere sahip onlar.
İmkanı yok. Ya parti bu. Güzel bir parti.
Bak
Hani nasıl sizin cadınız güzel oldu ya, o daha kötü bence.
senle biz hiçbir zaman yorumlaşamayacağız. Sen işte dediğim gibi bir Emel gitti, bir Emel geldi yine, tamam mı?
Emel'le alakam yok.
Bir dinleme.
Kendisini de tanımıyorum.
Yaşın kaç? Yaşın kaç?
Yaşımı boş ver.
Ama benden küçük olduğum belli.
Senden küçüğüm.
Ha, ama bir yani küçüklüğünü bil, bir büyüklüğünü dinle, tamam mı?
Ben sadece savunuyorum.
Ben bir bitireyim, bak bir bitireyim, seni dinleyeceğim.
Tamam.
Dün de aynısını yaşadık.
Söyle.
Tekrar bugün aynısını yapıyorsun. Ben yorumumu bitireyim, sonra seni dinleyeceğim. Sonra tekrar sen beni dinlemek istersen dinle. Tamam? Dünkü gibi aynı gene sadece konuşuyorsun bak. Ben seni nasıl dinledim biraz önce?
Lafa gir istersen bir an önce.
Girdim ama sen dinletmiyorsun ki.
Ben sana ne söyledim? Ne far, ne renk far uygulamam gerekiyor.
Söylüyorum.
Yanlış mı konuşuyorum?
Söyledim.
Tamam, bir şey söylemedim zaten.
Söyledim. Yeşil veya mavi veya pembemsi bir renk sim.
Tamam, ben de olmaz diyorum. Bu benim düşüncem.
Neden olmaz?
Olmaz.
Ama romanların kişiliğini biliyorsun değil mi?
Olmaz yani. Bu makyajı düşünemiyorum.
Renkli insanlar oynamayı, gezmeyi biliyorsun değil mi onların kişiliğini?
Tamam. Evet.
Bence bilmiyorsun. Bilmiş olsaydın yansıtırdın zaten.
Ya ben cevap vermek istemiyorum gerçekten.
Bu kadar.
Modelim beğendi yani son.
Modelin değil, biz de beğenmemiz önemli.
Peki. Ferit Can nasıl buldunuz?
Makyajı yorumlayayım ben ilk önce.
Buyurun.
Makyajda kolaya kaçmış. Çok güzel porselen bir ten yapabilirdi. Böyle baktığınız zaman bebek gibi bir yüz görmek istiyorum.
Şöyle bir etrafta döner misin yine?
Bembeyaz porselen bir yüz. Ama yok.
Yavaşça.
Yani tabii ki bunu yapabilmesi için profesyonel ve bu konuda daha deneyimli olması lazım. Bu yüzden fazla bir şey diyemeyeceğim ama zamanla öğrenecek. Çok güzel bir eyeliner çekebilirdi. Eyeliner o kadar yakışırdı ki o.
Eyeliner'ım var bu arada.
Bu eyeliner değil. Ben bu işi biliyorum.
Sen bence gözlüğünü tak, öyle baksana.
Yorumumu dinleyin. Sonra cevap verirsiniz. Bakın herkesin sözünü kesiyorsunuz yani. Burada benim sözümü kesemezsiniz.
Görebilirsiniz var mı yok mu şöyle bir baktığınızda.
Böyle güzel bir eyeliner'dan bahsediyorum. Kuğu gibi uzayacak, belirgin bir eyeliner olabilirdi.
Daha kalın.
Dudakları çok güzel çalışabilirdin. Çok ince kalmış. Modelimiz zaten güzel. Burada aslında sizin yaptığınız işi yani şurada bir kameraman arkadaşı da çağırsam bu makyajı zaten yapar. Yani bu makyajın yorumunun altına bir şey doldurmaya gerek yok. Olmamış yani.
Bitti mi?
Bitti.
Bak sanat sanat diyorsun, akademisyenim diyorsun. Seni düelloya...
Duello. You know that? It's shake your body on the mic, on the
Düello, bir düello daha geliyor.
Tamam, bu tecrübeni podyumda göstermeni istiyorum senden ve kısa bir sürede, bak konuşuyorsun ya hani, konuşmayı da çok iyi biliyorsun.
mic MC. Tamam. Kayıp. Ah, sorry. I'm sorry.
Seni podyumda yaşlandırma makyajına davet. Hani sanat yapıyorsun ya sen çok. Öyle değil mi?
İngilizce öğreneceğiz.
Gel orada konuşalım o zaman seninle.
Tamam, varım. Varım tabii ki.
Tamam.
Ne zaman isterseniz.
Yapacağız. Tamam.
Okey, varım.
Hayır, bayağı bir konuşuyorsun.
Bakın.
Çok bilgili konuşuyorsun. Gerçekten çok merak ettim yani.
Tamam, göreceğiz işte yani.
Tamam.
Peki hala efendim, düellolar üstüne düellolar yaşanıyordu. Şimdiki düellomuzda yaşlandırma efekti. Göreceğiz bakalım düello ne zaman olacak? Yaşlandırma efekti üstüne bir mini düellomuz artık gündeme geldi. Peki.
Saç tabii ki şu konuda katılıyorum Ramazan Bey. Çiçekten başka bir şey yok. Arka toka gözüküyor. Saçta maşa yok. Sadece önünü perçem göstermek istemediği için olumlu bir hareket olabilirdi ama buradan sonra kabarık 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 maşalar gelmesi gerekirdi. Maşa yok yani. Sadece önünde bir hafif dalga var. O yüzden olmamış. Bizimle değilsin.
Evet, Necati, Seda nasıl buldunuz acaba?
Öncelikle bugün zaten en başta söyledim, bir konseptiniz vardı ve konsepti yansıtıyor. Ama hanımefendiler bence yarışmanın konseptini izlemeden gelmişler. Ve çoğu iğneyi kendilerine, çuvaldızı başkalarına batırıyorlar sürekli. Kendi yaptıkları saçı kusursuz bulup başkalarının saçlarında çok kolay kusurlar buluyorlar. Dün bana kolaya kaçtığımı söyledi. Sadece burada düz fön var. Maşa bile yok saçta.
Düz fön yok. Kendin gördün maşa yaptığımı.
Bu saçta bitmedi. Arkadaşın gibi sen de sözümü kesiyorsun, bitmedi. Saçta kesinlikle dalga yok. Sürekli bir imkansızlıktan bahsediyor. O saça maşa yapıp arkanda bir sürü saç var. O saçın kısalığını koruyabilirdin. Uzunluk verirdin. Saçı takardın.
Takamıyoruz. Takamıyoruz. Evet.
Takamıyoruz diye bir şey yok işte. Burası bir yarışma.
Var.
Hoş geldin. Bu saçın da maşası olmamış. Çok düz görünüyor. Konsept olarak yansıtmış. Genel anlamda beğendim.
Büyüyeceksin kıvırcık. Büyüyeceksin.
Konuşmalarınıza dikkat edin. Konuşmalarınıza dikkat edin bence.
Büyüyeceksin. Yok, gayet normal konuşuyorum ben.
Burada ben gayet büyük olduğumu herkese ispatladım zaten. 3 haftada bu 3. haftam. Siz de bence bu hafta buradan zaten gideceksiniz.
Evet Seda, artık toparlayalım birazcık.
Tamam. Pelin, bu makyajın dünkü makyajdan hiçbir farkı yok. Dün gri tonunu kullanmıştın. Bugün kahvenin tonlarını kullanmışsın. Boşnak gelin makyajı yapmışsın bugün de herhalde. Çok basit duruyor. Beğendim, bir tek dudakları var. Onun dışında bir fark göremiyorum. Sürmeler olmasını isterdim.
Çünkü konseptine çok daha uygun olurdu. Yoğun sürmeler, Can'a maalesef şu an <laughs> katılıyorum. Kuyruklu bir eyeliner, daha alt gözlerde sürmeler konseptine çok daha iyi uyardı. Normal bir makyaj görüyorum burada. Yani söyleyecek hiçbir şey yok bence.
Peki. Peki o zaman puanlamaya geçebiliriz. Madem öyle. Emine sen bugün ikinci günde kendi kuaförüne ve makyözüne kaç puan veriyorsun demeden önce ben bir şey daha söylemek istiyorum. Çünkü artık dayanamayacağım hakikaten. Bir tek şeyim, dudağını küçültmüşsün. Dudağı bayağı daha aşağıda dudak var.
Evet.
Bak bak dudak çizgisi var. Oraya kadar inebilirdin aslında.
Ya şimdi o ruj evet birazcık daha kalın yapabilirdim aslında.
Ay, yani kalın da değil aslında. Kendi dudak çizgisinin içinden bayağı şey olmuş.
Aynen. Ya birazcık çok böyle yapıyor.
Veya buraya kadar inebilirdin.
Birbirine sürtüyor.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.